Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma canlarım. Bugün şöyle güzel bir kek yapalım. Hep birlikte inşallah. Böyle tahinli kek. Misafirlerim gelecek. Hemen onlara Bismillah diyelim, başlayalım. Kolay gelsin hepimize canlar. Hep birlikte yapalım. Tariflerini, e, içine ne kattığımı tek tek burada söyleyeceğim can dostlarım. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dört tane yumurtamız var. Şöyle kıralım. Dört tane yumurta canlarım. Yumurtayı kırdım mı elimi yıkamadan bir şey yapamıyorum. Bir su bardağı da şöyle, şöyle bir su bardağı da göstereyim canlarım, şeker. Ve bunları güzelce, biraz uzak kalmış şeyde ayarlayamadım, gördünüz mü can dostlarım? Bazen de böyle ayarlayamadığımız şeyler olabiliyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle köpürene kadar çırpalım canlarım. Evet arkadaşlar, köpürene kadar çırptık. Ve şu anda bir su bardağından şöyle arkadaşlar iki parmak eksik sıvı yağ ve bir su bardağı süt. Şöyle iki yüz milimlik bir su bardağı süt can dostlarım. Bunları da döktük. Karıştırmamıza gerek yok zaten. Şöyle İki buçuk. Bu da fazlası. Şöyle iki buçuk su bardağı da unumuz var can dostlarım. Ve bunu bir kabartma tozu, bir tane de şeker, vanilya, şekerli vanilya üstünde yazıyor. Bunu okuyorum can dostlar. Ve bir güzel çırpalım. Şöyle bir. Biraz sonra misafirlerim gelecek. Hemen onlara çok çabuk bir şekilde bir kek yapayım canlarım. Evet arkadaşlar. Şu an hamurumuz, kek hamurumuz hazır. Her zaman söylediğim gibi bütün hamurları çok güzel bir şekilde yoğurmak ve çırpmak lazım. Kekimiz güzel olsun diye. Ve ben şöyle bir e, borcam, uzun bir borcam e, tercih ettim. İster siz bunu bir, biraz küçüğüne de dökebilirsiniz. Ondan sonra kek kalıbına da dökebilirsiniz can dostlarım. Ben bunun içine şöyle hafif az bir şey de un şöyle kalksın, kolay kalkması için. Buna ben e, yağ döktüm önce. Yağladım güzelce. Şimdi de ununu serpiyorum ve Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Arkadaşlar aslında bunun üstüne şöyle bir bardak kadar da ben e, ölçmeden dökeceğim. Tahin. Şöyle canlarım. Hemen buna şöyle güzel bir e, şey verelim. Model vereceğim arkadaşlar. Şu an diş çöpüne gitmedim. Size de fikir olsun arkadaşlar. Hani e, diş çöpüm yok, yapamam model falan demeyin. Hemen şöyle bir bıçak, herhangi bir bıçak. Hemen model verebilirsiniz can dostlarım. Evet, diş çöpüm vardı ama gitmedim ben uzak olmasın diyerekten. Şöyle fıstığımız vardı, onu da döküyorum.
Hemen fırınıma veriyorum can dostlarım. Hemen can dostlarım. Şöyle yüz seksen derece fırınıma veriyorum. Tabii kaç dakikada pişer, ben fırınımı tam dakika tutmadım. Piştikten sonra on dakika bekletip pekmezini dökeceğim. Bakalım pişsin can dostlarım. Şöyle, şöyle güzelliğe bir bakın görün. Şöyle. Evet. Afiyet olsun canlarım her yapanlara. Bizlere de inşallah. Hadi güzelce piş gel. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Hemen fırınımızı kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi şahane, enfes bir kokuyor. Enfes bir koku canlar. on dakika sonra üzerine pekmez dökeceğiz. on dakika bekleyecek canlar. Arkadaşlarım hemen şöyle bir çay bardağı da pekmez. on dakika beklettim. İlk sıcağını çıkardım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, puf puf kabaran tahinli kekimiz. Misafirim gelecek. Bizlere afiyet olsun. Sizlere fikir olsun. Evet arkadaşlarım, size şöyle kekimin güzelliğini size göstermek istiyorum. Ee, şu an kekimin bitmiş hali ve kenarı kaldı can dostlarım. Şöyle güzel bir doku testi yapalım sizinle birlikte. Evet, kenarı arkadaşlar kekimin, inanın. Yani ortası falan değil. Bakın. Nasıl göstereyim bilemedim canlarım şöyle. Hı hı. Yapın. Misafirlerinize hemen ve kendinize de yapın. Yiyin can dostlarım. Afiyet olsun.